Erdal Hoca'yla Felsefe grubuna hepiniz hoş geldiniz gençler. Evet. Şimdi 10. sınıf müfredatına devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi ise din felsefesine geldik. Geçmiş yıllarda din felsefesinden de soruların geldiğini görüyoruz. Evet, din felsefesi deyince din felsefe gibi hayatı anlamlandırma çabası içindedir. Yani zaten hayatı anlamlandırma çabası deyince aklınıza öncelikle din ve felsefe gelmek zorunda. Çünkü her ikisi de hayatı anlamlandırma çabası içerisindedir. Felsefenin bakış açısıyla dinin bakış açısı birbirinden farklıdır tabii ki. Dine ve inanca, imana. Felsefe her şeyden önce rasyonel, yani akla dayalı bir bakış açısıyla olaylara yaklaşır. Din ise inanç boyutunda olaylara bakar. Din felsefesi, felsefenin dine yönelmesiyle felsefenin alt dalı yani din felsefesinin ortaya çıktığını görüyoruz. Evet, din felsefesi yine felsefenin din üzerine rasyonel, tutarlı ve kapsamlı olarak düşünmesidir. Evet, bunu unutmayacaksınız. Bu önemli bir bilgi. Yani din felsefesi dine nasıl yaklaşıyor? İnanç düzleminde yaklaşmıyor. Yani rasyonel, yani akla dayalı, tutarlı ve kapsamlı bir şekilde yaklaşıyor. Bunu unutmayacaksınız. Yine din felsefesi dinin ilke ve kavramlarını anlamaya çalışır. Yani imanı anlamaya çalışır. Ondan sonra vahyi anlamaya çalışır. Öldükten sonra dirilmeyi anlamaya çalışır. Yani dinler buna neden inanıyor? Ama bu anlama çabası o dinin içerisine girerek değil, akıl süzgecinden geçirerek, tutarlı açıklamalar kendince yaparak anlamaya çalışıyor. Şimdi burası da gerçekten çok önemli. Din felsefesi herhangi bir dini değil. Yani İslam dinini, Hristiyanlık dinini, Musevilik dini gibi herhangi bir dini değil. Din olgusunu konu ediniyor. Evet, bakın, din olgusunu konu ediniyor diyoruz. Ama burada şunu bilmek lazım. Her dinin kendisine ait bir felsefesi de vardır. Ama din felsefesi yalnız ve yalnız herhangi bir dini değil, din olgusunu inceler diyoruz. Evet, şimdi din felsefesi dine bakarken kesinlikle ne yapmaz? Bir kural koymaz, kurallar koymaz. Yani normatif bir tavır içerisinde olmaz. Şimdi din felsefesinin soruları nelermiş? Hemen şimdi bunlara bakalım. Öncelikle din nedir? Yani en temel sorusu bu. İkincisi, Tanrı var mıdır? Üçüncü sorusu, Tanrı ile evren arasındaki ilişki nedir? Bir diğer sorusu, vahiy mümkün müdür? Yani gerçekten Tanrı insanlarla konuşmuş mudur? Ya da ondan bir şey istemiş, insanlardan bir şey istemiş midir? Ruhun mahiyeti nedir gibi sorular din felsefesinin en temel soruları. Gördüğünüz gibi işin içerisinden Çıkılması en zor soruları din felsefesi kendisine sormuştur dinle alakalı. Evet, Tanrı'nın varlığı ile ilgili görüşler nelermiş, buna bir bakalım. Şimdi deizm, öncelikle biz buna yaradancılık diyoruz. Deizm, bakın D ile başlıyorsa bu yaradancılık. Bir de çünkü teizm var, o da T ile başlıyor. Deizmde Tanrı'ya inanıyor. Evet diyor, bir Tanrı var. Ama diyor Tanrı insanlardan herhangi bir şey istememiştir. Yani Tanrı'nın insanlardan istediği şeye biz ne diyebiliriz? Din diyebiliriz, değil mi? Yani din diye bir şey söz konusu değil. Buna katılmıyoruz diyor. Yani Tanrı evreni yarattı, sonra onu kendi yasalarına göre işlemek üzere kendi başına bıraktığını öne süren yaklaşımdır. Daha demin de söylediğim gibi dinlerin varlığını bu yaklaşım reddeder. Ha evet, ama bir Tanrı var der. Ama Tanrı ne yapmamaktadır? İnsanlardan bir şey istememektedir. Tanrı yaratmıştır, köşesine çekilmiştir diyen yaklaşıma biz deizm diyoruz. Teizm ise tanrıcılık demek. Bakın burada bir tanrı var. Bu tanrı dünyanın mutlak egemeni ve her an yaratmaya devam ediyor. Ve aynı zamanda insanlarla da iletişime geçip yani vahiy gönderip ve kendi isteklerini insanların uymasını istiyor. Yani dinleri kabul ediyor. Değil mi? Bakın deizmle teizm birbirinden farklı. Yani İslam dini teist bir dindir. Tamam mı? Yani Tanrı vardır, gücü vardır, sürekli yaratmaktadır, hayatın içindedir ve insanlardan bir şeyler istemektedir. İstemiş olduğu bu şeyin adı da dindir Tanrı'nın. Evet, şimdi burada teizm Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için deliller ileri sürmüştür. Evet, bakın teizm Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için deliller ileri sürmüştür. Bunu da unutmayacaksınız. Şimdi panteizm tüm tanrıcılık demek. Tanrı ile evreni bir kılan, her şeyi Tanrı olarak gören felsefi bir öğretidir. Bakın Tanrı ile evreni bir ve aynı gören. Tamam mı? Yani her şeyde Tanrı'yı gören anlayış. Yani her şeyde Tanrı vardır. Tanrı her şeydedir. Yani evrenle Tanrı bir ve aynıdır. Her şey Tanrı'dır ve Tanrı da her şeydir diyen anlayışa biz panteizm adını veriyoruz. Biz buna tüm tanrıcılıkta diyoruz. Bir de panenteizm var. Panteizm, panteizm gibi Tanrı ile evreni bir ve aynı görmez. Ne yapar? Var olan her şeyin Tanrı'da anlam bulduğunu iddia eder. Biz buna İslam dünyasında vahdet-i vücut görüşü olarak isimlendiriyoruz. Bakın neymiş? Var olan her şeyin Tanrı'da anlam bulduğunu iddia ediyor. Panteizm'de ne vardı? Tanrı ve evreni bir ve aynı görüyordu.
Arasındaki fark, panteizmle panenteizmin arasındaki fark da bu. Evet, agnostizm, bunlar bilinemezciler. Geçmiş yıllarda bir soru çıkmıştı bununla ilgili. Tanrı'nın varlığının ya da yokluğunun bilinemeyeceğini görüşüne biz agnostizm diyoruz. Bu anlayış şüpheci bir yaklaşımdır. Bakın bu da unutulmamalı. Şüpheci bir yaklaşımdır. Tanrı'yı reddetmiyor ama hem Tanrı'nın varlığından hem de yokluğundan şüphe ediyor. Ama tabii ki agnostizm Tanrı'nın yokluğuna daha yakındır. Varlığından daha fazla yakındır diyoruz. Evet, bilinemezlik, yani Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu bilinemez diyen şüpheci yaklaşıma ise biz agnostizm adını veriyoruz. Şimdi politeizm çok tanrıcılık demek. Birden çok tanrının var olduğunu ileri süren görüşe biz politeizm diyoruz. Poli çok demek, teizm tanrıcılık demek, çok tanrıcılık anlamına geliyor. Monoteizm, mono tek demek, teizm tanrıcılık demek, tek tanrıcılık, Tanrı'nın tek olduğunu savunan görüştür. Bugün mesela İslam dini tek tanrılı bir din anlayışı öngörmektedir diyoruz. Ateizm ise tanrı tanımazlık demek. Tanrı'nın var olup olmadığını noktasında diyor ki Tanrı yoktur diyor. Bu yüzden de herhangi bir dini inanışı da reddediyor. Zaten Tanrı'nın varlığını reddedince doğal olarak Tanrı'nın buyruğu anlamına gelen dini de reddetmesi beklenecektir. Tanrı tanımazların, yani ateizmin. Şimdi Tanrı'nın varlığının kanıtları. Şimdi felsefe Tanrı'nın varlığının kanıtlarını yapmıştır. Burada kesinlikle şu bilgi Tanrı'nın varlığının kanıtlarında, yani felsefenin Tanrı'nın varlığını kanıtlama noktasındaki referans noktası inanç değil akıldır. Yani Tanrı'nın varlığını dinlerin referans almamıştır. Aklı referans almıştır. Bakın bunu %100 hiç unutmayacaksınız. Yani felsefe Tanrı'nın varlığını kanıtırken kutsal metinler üzerinden Tanrı'nın varlığını kanıtlamıyor. Akla dayalı açıklamalarda bulunarak Tanrı'nın varlığını kanıtlıyor diyoruz. Şimdi düzen ve amaç kanıtı. Diyor ki çevremize, bunu savunanlar, çevremize baktığımız zaman, dünyaya, kainata baktığımızda her şeyin kendi işlevini yerine getirecek şekilde en ince ayrıntısına kadar düzenlenmiş ve ayarlanmış olduğunu görürüz diyor. Ha diyor, bu düzen diyor nasıl oluyor diyor. Bu amaç diyor nasıl oluyor diyor. Bu düzen ve bu amaç diyor kendi kendine olamayacağına göre mutlaka diyor bu düzeni kuran ve belirli bu düzen, bu evrene belirli bir amacı veren bir tanrı olmak zorundadır diyor bakın. Akla dayalı bir açıklamayla Tanrı'nın varlığını kanıtlıyor felsefe düzen ve amaç kanıtında.
Kozmolojik kanıt ise ilk neden kanıtı olarak biliniyor bu. Bunu da unutmayacaksınız. İlk neden kanıtı. Hiçbir şey diyor nedensiz olarak var olmaz. Buna göre diyor var olan her şey mutlak olarak kendisinden önce gelen bir şey neden olmuştur. Bu neden sonuç zincirde sonsuza kadar gidemeyeceğine göre diyor ilk neden Tanrı'dır diyor. Yani her şeyin bir nedeni varsa mutlaka bu evrenin de bir nedeni olması lazım. Bu da diyor Tanrı'dır diyor. Hiçbir şey sonsuza kadar gidemeyeceğinden dolayı diyor ilk neden de Tanrı'dır diyor kozmolojik kanıt. Kozmolojik kanıt dendiğinde ilk neden kanıtı aklınıza gelecek. Ontolojik kanıt, onto varlık demek, varlık kanıt demek zaten. Tüm insanlar için Tanrı diyor en mükemmel ve en yetkin varlıktır. Şimdi diyor mükemmel fikri diyor bize diyor dış çevredeki varlıklardan ne de diğer insanlardan gelmiş olamaz diyor. Çünkü diyor onlar bu fikri verebilecek kadar mükemmel değiller. O zaman diyor bizde mükemmel düşüncesi neden var? Demek ki diyor mükemmel bir varlık var ki o yüzden var. İşte diyor bu mükemmel varlık da Tanrı'dır diyor. Yani bizdeki Tanrı fikrinin varlığı onun var olduğunun bir kanıtıdır diyor ontolojik kanıt. Bir son olarak da ahlaki kanıt var. Ahlaki kanıt da diyor ki Tanrı olmasaydı diyor her şey mübah olurdu. Yani iyi, kötü, doğru, yanlış, güzel, çirkin bunların hiçbiri olmazdı diyor. O halde iyi ve kötünün bir anlam ifade edebilmesi, iyilerin ve kötülerin yaptıkları eylemlerin karşılıklarını görebilmeleri için ahlakın teminatı olacak bir Tanrı'nın var olması gerekir. Yani diyorlar ki biz niye iyi yapıyoruz ki diyorlar. Ne faydamız var? Çünkü diyor Tanrı iyi olanı yap dediği için biz yapıyoruz. Yani iyi olan bize bir mükafat getirecektir diyor. Bu iyi olanı yapmamızın sebebi de diyor bir Tanrı'nın var olduğuna inanmamızdır diyor ahlaki kanıt. Evet, şimdi burada son olarak teoloji ve din felsefesi arasındaki farklar. Bu ikisi çok önemli. Teoloji dediğimizde dinlerin teolojileri vardır. Yani İslam teolojisi diyebiliriz, Hristiyan teolojisi diyebiliriz, Musevi teolojisi diyebiliriz. Tamam mı? Demek ki dinlerin teolojisi var. Şimdi İslam teologları, yani teolojinin konularına bakalım, inancı temel alır. Yani İslam teologları dediğimizde ilahiyatçılardan bahsediyoruz değil mi? Ya olaylara bakarken neyle bakacaklardır? İnanç temelli bakacaklardır, Kur'an temelli bakacaklardır, sünnet temelli bakacaklardır. İnananların inançlarını güçlendirir değil mi? İlahiyatçılar yani imamlar ne yapıyorlar? İşte camilerde inananların inançlarını güçlendirmeye çalışıyorlar değil mi? Yani teolojinin görevlerinden biri de bu. İnsan yaşamını düzenleyen kuralları koyuyorlar. Evet, dinler kurallar koyuyor değil mi? Neyin iyi, neyin kötü, neyin günah, neyin sevap olduğu gibi. Yine teolojide dinsel yargıların sorgulanması söz konusu değildir. Yani Kutsal metinler ne söylüyorsa odur. Biz bunu sorgulamamız söz konusu değildir. Belli bir dinin inanç sistemini konu edinir. Yani İslam teolojisi İslam dininin inanç sistemini, Hristiyan teolojisi ise Hristiyan dininin inanç sistemini konu edinir. Böylelikle teolojiyi anladığınızı düşünüyorum. Yani teoloji deyince aklınıza bir ilahiyatçı gelecek ya da bir imam gelecek. Din felsefesi deyince ise işte bir filozof aklınıza gelecek. Ben gelebilirim mesela. Din felsefesi ise dine nasıl yaklaşıyor? İnancı özgür düşünme temelinde ele alıyor. Yani bir kere o dinin düşünce yapısı içerisinde değil, o dinin düşünce yapısının dışından o dine bakıyor. Özgür düşünme temelinde ele alıyor. Herhangi bir dini değil, genel olarak din olgusunu inceliyor. Yani ne yapmıyor? İslam dinini değil, Hristiyanlık dinini değil, Musevilik dinini değil, din olgusunu konu ediniyor. Ve bakarken de sorgulayıcı bakışı açısıyla konuya yaklaşıyor. Yani burada yaklaşımı nesnel ve rasyonel bir temelde olması gerekiyor. Bunun çok başardığı söylenemez ama filozofların olması gereken bu. Dini nesnel ve rasyonel temelde ele alabilmek. Evet, böylelikle din felsefesini bitirmiş olduk. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum.